Yorumculuğa başladığımdan beri en sıkıntılı maç önü yayınımdı. 10 kişi kaldık ya.
Son bölümde evet.
10 kişi. 10 kişi gol yemedik. 2-2 bitti. Galip de gelebilirdik.
Evet.
Barış'ın 2 tane rövaşatası var.
Var. Salih'in şutu var.
2 tane gol attık İspanya'ya. 19 gol attı, gol yemediler. Sesim kısıldı attığımız gollerde.
Vay evet. <laughs>
Vallahi helal olsun. Dünya konuşacak, dünya. İspanya Dünya Kupası'nın şu an bir numaralı favori takımı. İçeride kaç? 63 maç.
Evet. Dünya Kupası elemelerinde.
Yenilgi yüzü yok. Bugün de gol yemediler. Grupta bir gol yemediler. Bırak, 2 pozisyon vermediler. Biz 2 gol attık. 3'ü 4'ü de bulabilirdik. Size helal olsun. Montella, teknik heyet, federasyon başkanı, yönetim. Tutanımız Altay. Atanımız Deniz, forvetimiz. Salih. Barış da pozisyonlara girdi. Vallahi herkesi tebrik ediyorum. Oyuna giren, ilk 11 oynayan, hani biri maç önünde 2-2 dese 10 milyonda bir ihtimal. Biz bunu elde ettik. Bir de 10 kişi kalarak elde ettik. Vallahi ben çok gururluyum, mutluyum. Orada da 8 yılım geçti az çok İspanya'da. Orada maç oynamanın zorluğunu bilen biriyim. İlk maçta 6 gol yemişiz. Az oyuncularla çıkıp yedik. Beklenilmeyen bir şeydi. Biz bu kadar kötü değiliz demiştik. Bugün abi 1-5-4-1, 1-5-3-2 adı neyse oynadık. Erken gol yedik. Ne dedim? İlk maçta gol yedik, kırıldık. Bugün kırılmadık, kırdık.
Evet.
1-0'dan 2-1 öne geçtik. Deniz ilk golünü attı. Salih Özcan ilk golünü attı. İlkleri yaşadık. İspanya'ya da bu sezon ilkleri yaşattık. De La Fuente, başka takıma karşı konsantre ol. Bize karşı çok konsantre oldun. Dünya Kupası finali gibi gördün. Son dakika bir gol oldu. Offside çok doğru.
Evet.
Altay sen ne yaptın koçum benim ya?
O son şut çok iyiydi.
Bak maç önü dedim ki Altay'ın inanılmaz bir performansı lazım.
Evet.
Böyle bir maç. İlk kere 2-1 belki. Fabian Ruiz'in net pozisyonu var, çıkardı. Kusura bakmayın sesine.
Sen
Attığımız gollerde bağırdım, gitti ses.
<laughs> gitti.
Buradan İspanya'ya gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar 3-2 yendik. 15 puana 15 puan. Dünya Kupası'na direkt gidemiyorduk. Bak işi buraya getirdik. Vallahi biz berabere kalmadık. Bugün çok şey kazandık.
Bence de.
Yemin ediyorum çok şey kazandık. Helal olsun yani. Helal olsun tek kelimeyle. Çok tedirgindim. Çok tereddütlüydüm.
Umutsuzluk işin doğrusu yani.
Çok umutsuzdum. Ama işte futbol başka bir şey. İnandığında, özgüvenli olduğunda, bizim milli takımımız koştuğunda, mücadele ettiğinde helal olsun. Orkun çok iyi oynadı.
Evet.
Gerçekten.
İki golde de çok önemli katkısı var.
Salih golünü attı.
Barış ilk yarı çok top kaybetti. İkinci yarı o rovaşatalardan biri girse bu gecenin gollerinden biri olurdu. Hani İspanya ile berabere kaldık ya.
Vallahi
63 maçtır iç sahada yenilmemiş. İspanya'yı yenebilirdik. O anları yaşadık.
baktığımız zaman futbolumuzun ne kadar öne gittiğini. Şimdi abi bak kaç sene? 71 yıl olmuş.
71.
71 yıl. 71 yıl sonra sonuç olarak baktığımız zaman futbol anlamında ileri gittiğimizi gördüğümüz bir tablo oldu. Rakip takım yedek takımla çıktı diye öyle yok işte sağda solda şimdi mesaj atanlar olmuş. İşte yedeklerdi, medeklerdi falan filan.
Hı hı.
Ya bunlara fazla takılacak şeyler de değil Oğuz'um. Sonuç olarak biz bir playoff maçı oynayacağız. Ve artık playoff maçında Dünya Kupası'na gideceğiz veya gidemeyeceğiz. Bunu göreceğiz. İspanya deplasmanından güçlü çıktım ama. Nasıl güçlü çıktım? Salih'i kazandım. Nasıl güçlü çıktım? Deniz'i kazandım.
Orkun.
Nasıl güçlü çıktım? Orkun'u tekrar kazandım. Bu oyuncuların hepsi o playoff maçında yarım saat mi süre bulur? O zaman formda olurlar, oynarlar mı? Veya hoca ne düşünür? Bilmiyoruz ama hepsi Dünya Kupası'na gidebilmek adına elinden geleni ardına koymayacak. Bizim ülkemizin Dünya Kupası'na olan özlemini de biliyorlar. Ve bizim için çok fevkaladenin fevkinde istediğimiz gibi bir... Ben istediğim gibi bir skorla ayrıldım maçtan. Maçtan önce 3 mi yeriz 5 mi yeriz diye Twitter'da sağda solda troll hesaplar geziyordu. Kimseye de fırsat vermeden alnımız dik, başımız dik. Tamam, İspanya belki bizden daha kabiliyetli, daha oturmuş, daha yetenekli oyunculara sahip olabilir. Ama biz de varız dedik. Yarın öbür gün Dünya Kupası'na gidersek de İspanya'yla da karşılaşırsak ben zannetmiyorum ki benim korkum yok İspanya'dan. Benim İspanya'dan korkum yok. Şu anlamda İspanya artık ilk maçki gibi bir şey bize kesinlikle böyle bir şey söz konusu olamaz. Kafa kafaya da mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Sadece o gün oyuncuların bazılarının gününde olup olmaması skora etki edebilir diye düşünüyorum Oğuzcum. Altay bugün maçın bir puanının sahibi.
Direkt.
Yatıyoruz Altay, kalkıyoruz Altay, sağa bakıyorum Altay, korner geliyor, çatalda biri var Altay. Altı pası arkaya top atılıyor, birinin ayağı var Altay. Altay kaç tanesin oğlum sen? Allah nazardan saklasın, gözden ıraksın, unuttuk zannediyorsun ama biz bizi dünyada temsil eden, Avrupa'da temsil eden hiçbir kardeşimizi unutmuyoruz.
Ahtapot.
Sen de kendini zaten unutturmuyorsun. Hiçbir zaman şundan yana binlerce kez şükürler olsun ki Gerçekten bizim milli takımımız hep kaleciler konusundan gülüyor. Rüştü Reçberler, Volkan Demirel'ler, ondan öncesine bakıyorsun. Ondan sonrasını Uğurcanlar, efendime söyleyeyim, Altaylar, bundan bir önceki jenerasyonlar, Onurlar, Tolga Zenginler. Bin şükür hiçbir zaman bu sıkıntıyı yaşamıyoruz. Yani hangisi oynarsa oynasın, hangisi formayı giyerse giysin, elinden geleni ardına koymadan mücadele ediyorlar. Ama bugün Altay'ı şöyle bir gerçekten Oğuz, ayrı bir Altay'a parantez açmak lazım.
Abi al. Tabii canım.
Altay'ın oynadığı bugün futbol kelimelerle anlatılacak kadar basit bir futbol değil. İnanılmaz işler yaptı. Hele ki son dakikada o çatal ne o, ne yapıyorsun oğlum? Bak ben sana söyleyeyim, 6 kurtarışının 4 tanesi net gollük Bak netin neti.
Özelliği var abi. Tabii tabii. Öyle boş kurtarışı değil.
Netin neti yani.
Oluyor.
Altay'ın en büyük özelliği ne biliyor musun? Karakteri. Ankara Gücü'nde forma giydiğinden bugüne kadar Fenerbahçe'de forma giydi. Fenerbahçe'den sonra gitti United'a gitti. Gidiş öyle, geliş böyle işte oynadı oynamadı. Milli takımın kalesini korudu. Hiçbir zaman futbol dışında herhangi bir şeyle ne adını gördük, ne sanını duyduk, ne bir şeyini duyduk. Hep kendini futbola verdi. Evet. Profesyonelliğinden dolayı da tebrik etmek lazım. Milli takımda da her zaman, oynadığı zamanda da, yedek beklediği zamanda saygı sevgi çerçevesinde karakteriyle herkese örnek oldu. Tebrik etmek lazım. Bugün de müthiş bir maç oynadı. Ben Altay'ı kendi ülkemde bir takımın kalesinde görmek şahsım adına isterim yani.
Acaba futbolculara?
Arkadaşlar şimdi İspanya'nın deplasmanında puan almak istiyorsanız bir defa şuna bir hemfikir olalım. İspanya deplasmanından puan nasıl alırsın? Bir, goller atarak alırsın. Dünyanın en iyi savunmasında yapsan İspanya takımına en az bir tane veyahut da iki tane kendi evinde gol atman lazım. Çünkü İspanya sana atar. Bunlar atar. Ya 4 kişinin içinden Oğuz elimle atamazsın o topu oraya. Adam adrese teslim eder gibi atıyor işte. Bu yüzden zaten dünyaca ünlü oyuncular böyle oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu adam sana atar. Bundan puan almak istiyor musun? Bunu yenmek istiyor musun? Kazanmak istiyor musun? O zaman gol ve goller atacaksın. Ki bizim de bütün takımımızın olmamasına rağmen kaptan bile yoktu yani bugün sahada baktığın zaman. Bugün İspanya deplasmanında bir takım nasıl oynarsa Montella'nın da hakkına düşeni vermek lazım ki Türkiye onu oynadı.
Tabii canım. Abi Montella.
Türkiye onu oynadı. Montella bu işi çözdü. Artık Montella ilk geldiği zaman milli takım teknik direktörü değildi. Ama zaman geçtikçe Montella da artık Avrupa'da, uluslararası liglerde, bu arenalarda nasıl sistemin iş yaptığını görüp uyguladı ve şu anda biz aslında sabrımızın meyvelerini yiyoruz. Biliyoruz ki Montella ile ilgili hiçbirimizin ümidi yoktu. Ama ben de dahil bütün hepimizi şaşırttı mı arkadaşlar? Şaşırttı.